Bak güzel bir soru gelmiş. Bunu uzun uzun tartışalım ya, hatta buraya da not almıştık. Bu meslekte üniversite okumanın önemi nedir?
Aynen.
Yani bizim konuşacağımız başlıklardan biriydi zaten.
Ya benim üniversitelere bir o kadar da şart değil gibi bakıyorum. Çünkü hani orada öğrendiğin hani sonuçta 4 minimum 4 sene ya da okuluna göre 2 sene hani orada bir şeyler yapıyorsun. Hani bunu sen işte geçirsen biz hani hakikaten inisiyatif alabildiğin bir stajda ya da direkt iş deneyiminde geçirsen bu belki çok daha yararlı olacak ki bir de üstüne.
Bu cevap işini yapma yönünde bir cevap ama, değil mi?
Evet, ama hani şeyin okulun neler kattığından bahsetmek gerekirse de hani ya bir kere hani senle bu işi yapmayı öğrenen bir sürü başka insanla etkileşim halindesin.
Hı.
Hani sen bir şey deniyorsun, o bir şey deniyor. Birbirinizden bir şeyler öğreniyorsunuz. Hani bir hani gününüzü verimli değerlendirmenize yararlı olacak hani öğretmenler, eğitmenler olabiliyor. Yani onlar deneyimlerini size aktarabiliyorlar. Hani bu deneyimler bazen piyasadan uzak olabiliyor ki bu büyük bir dezavantajı bence. Hani şeyi ya bu işi yaparak öğrenin tarafına biraz daha yakın olmamın nedeni bu belki. Ama hani bu diplomayı almadan da iş bulmanız çok daha zor olabilir. Yani hemen para kazanmak istiyorsanız özellikle. Çünkü hani şey şu da bedava bir şey. Hani atıyorum sen tasarım öyle kendi başına bir şeyler yaptın Photoshop'ta kurcaladın. Yine portfolyo çıkarabilirsin bundan. Ama hani şu da hani bu daha önce konuştuğumuz şeylerle de bağlantısı olacak belki. Ama diploma da ha bir tamam ben kendime tasarımcı diyebilirim lisansı anlamına, izni anlamına geliyor olabilir.
Olabilir.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben bu işi hani şeyini okulunu okumadan yapan biri. Yani o, makine mühendisliği okudum biliyorsun sen zaten. Şeyde yani yaptığım meslekle direkt bir iniltisi yok ama hani okulun görevinin meslek öğretmesi olması galiba beni son zamanlarda biraz şey yapmaya başladı. Germeye başladı. Yani daha çok böyle okul dediğin şey insan kendi kendini nasıl iyi eder öğretse keşke. Yani ne bileyim bizim işte bu biraz önce konuştuğumuz tarz egolardan sıyırsa bizi. İşte bir şey beceremeyince dünya başına yıkılmasa hani onu anlatsa veya işte insanlarla nasıl sağlıklı iletişim kurar.
Hı hı.
Ben de çok yaşlı yaşıma kadar, yani çok büyük yaşıma kadar hep kıskandım insanları mesela. Şimdi fark ediyorum geri döndüğümde. Hani birinin başarısını kıskandım, ne bileyim hani niye öyle olamıyorum? Ben en iyi olmalıyım. Hani o tip bir, yani öyle çok şeyde sivrilen yetenekli bir çocuk da değildim yani. Hani normal bir insandım ben de. Hani o mesela bu tip şeyleri öğretse insana bana Keşke bunları 20 yaşımda <laughs> öğrensem de hani şimdiye kadar daha huzurlu mutlu yaşasam gibi. Yani karınla iletişim kurmayı hani ya da işte insanla iletişim kurmayı, çocuğunla nasıl iletişim kuracağını anlatsa hani geleceğe hazırlamak anlamında gibi düşünüyorum açıkçası artık.
Hı hı.
Mesleki olarak hani faydasını, yani mesela mühendislik gibi işleri bence okumadan yapmak mantıklı değil. Çünkü yani orada bir sürü kural öğreniyorsun. Zaten onlar hani daha şey ya da ya şey gibi bir sürü öğrenmen gereken şeyi kompakt olarak verdikleri bir yer gibi geliyor hakikaten okul o anlamda. Mühendislik var ve tıp var bir şeyi mantıklı gelmiyor ama bence artistik bir şeyde bilmiyorum çok büyük bir ağırlığı var gibi gelmiyor bana da. Hani aksine farklı disiplinlerden yaklaştığında <clears throat> kesinlikle daha ilginç şeyler yapabiliyorsun gibi de hissediyorum yani.
Yani her mühendislik dalı için demeyeyim ama en azından bilgisayar mühendisliği hani e, evet, hani yazılım konusunda benim çoğu tanıştığım arkadaşım ve de hani başarılı insanlar bunlar.
Ha, gerçi çok yapan var dışarıda.
E, işte ne bileyim mesela Uğur çok bahsederim.
Hı hı.
O şu an İsveç'te Metri diye bir şirkette CTO olmuştu.
Hı. Oo.
Hani sonradan bir hani bir şeyler daha yaptı ama mezun olduğu bölüm kimyaydı.
Hı.
Ama hani bu kariyerde ilerlemesine hiçbir engel de olmadı.
Anladım.
Bir hani bu biraz karamsar bir yorum olacak üniversitelerin rolüyle ilgili belki. Bana o kadar karamsar gelmiyor. Hatta keşke bu yorumu daha önce duysaydım, benim hayatımı biraz daha kolaylaştırabilirdi. Birazcık daha az çemkirebilirdim üniversitedeyken.
<laughs>
Hani üniversitede hani şeyi çok sorarız. Sırf üniversite değil, tüm okul boyunca. İşte hocam bunu öğreniyoruz ama biz bunu nerede kullanacağız falan.
Evet.
Yani bir hani zaten Erdem'in ya da Gökçe'nin ya da bir bireyin öğrenmesi gereken her şeyi vermesi mümkün değil üniversitenin.
Evet.
Çünkü orada bir sürü adam var. İşte atıyorum mesela bize biyoloji dersi de verdiler. Hani hiç hani kariyerimde en azından hiç kullandığım bir şey değil. Ama böyle bir yolda var. Senin hani genetik ve yazılım birleştirdiğim bir yolda var ve hani belki orada 2-3 öğrenciye yol oldu.
Evet.
Bilmiyorum.
Evet, güzelmiş.
E, onun dışında hani üniversiteye hani sana öğrenmen gereken her şeyi öğretmekten ziyade sana aslında sana değil hani en azından verdiği hizmet sırf sana değil, kurumlara ve işverenlere şöyle bir hizmeti var. Bak bu adam 4 sene ya da daha fazla sabredip bu diplomayı aldı. Yani en azından bu kadar uslu.
Söz dinledi. <laughs> Evet.
E, işte bu dersleri de işte yeterince yaptı. Ha ben tam bu diploması olan adamın benim işime yarama ihtimali çok daha fazla.
Hani bundan dolayı biz üniversiteyi tercih ediyoruz. Ve de hani biz üniversiteyi tercih edip bu diplomayı aldığımız için ve de hani profil kurmamıza yardımcı olduğu için de işverenler de ha bak diplomayı almış adam. Hani en azından yeterince uslu. Bizde de işe aldığımız zaman <laughs> bu sandalyede oturacak, işini yapacak.
Evet, aynen. Ya anladım. Okulunu daha az kıracak, işini belki daha az kaytaracak falan.
Evet.
Güzel ben yani bunu daha önce sen bana söylemiştin tabii, aklımdaydı. Şeyi yani karamsar gelebilir ama biraz gerçekçilik payı da olduğunu düşünüyorum. Yani söylenmeyen bir kontrat gibi sanki bu, hani böyle şeyde o adamla ilgili öyle bir şey söylüyor bence de kesinlikle diplomayı almış olması.
Yani bana şöyle yardımcı olurdu belki diye umuyorum. Belki size de yardımcı olur. Yani şey fazla idealistik. Size öğrettikleri her şeyin size işe yaraması. Ama hani bu şeyi bir oyun gibi düşünebilirsiniz. Hani sizin iyi performans
Hmm.
gösterebileceğiniz. Hani nasıl işte futbolda ya da basketbolda hani bu şeyi topu şeyden geçirdi. Bu ne işime yaradı? Hiçbir işine yaramadı günün sonunda.
<laughs>
Oyunu kazandı sadece. Bu da bu şekilde bir oyun.
Evet.
Hani bu şeyi bu sınavdan işte 100 alman, bu dersten A alman ne işine yaradı?
Güzel söyledin.
Yani hem bu kendi başına bir başarı. Hani o şeyi sayıyı attın anlamına geliyor. Yani aferin. Onun dışında kariyerinde de yardımcı olacak bir şey. Hani o şeyinde ben mezun oldum ve ortalamam 4.0 dediğin zaman özellikle hani akademik bir kariyer istiyorsan ki onun dışında büyük kurumsal yurt dışındaki işte ne bileyim Google falan tarzı şeylerde kesin şeye bakıyorlardır. Atıyorum 3.5 üstü adamlara belki direkt bakıyorlar.
Aynen.
Hiçbir fikrim yok bu arada. Bayağıdır
<laughs>
alakam yok. Belki bakmıyorlardır. Ki mesela biz o kadar bakmıyoruz şey hani biz daha e,
Evet. Biz işe alırken nelere dikkat ediyoruz? Onu da anlat istersen. Şeyde hani belki o bir ayna olur insanlara.
ya bu bizim yaptığımız şekil bence çok herkesin tekrarlayabileceği bir şekil değil ama biz biraz daha pratik deneyimi görmek istiyoruz. Hani onun için kısa bir şey yapıyoruz. Bir deneme periyodu yapıyoruz. Hani hem bir iş biz beraber çalışmak istiyor muyuz? O bizle çalışmak istiyor mu bu arada?
Evet.
Hani bu işi alma süreci aslında tek taraflı bir süreçte değil. Yani siz de yani
Evet, bunu bence özellikle vurgulamak gerekiyor bunu. Çok insanlar o gözle bakmıyor yani çünkü.
yani bakmaları da doğal olarak zor çünkü hani işte yeni mezun olmuşsun, hani nasıl para kazanacağım hani o dertteyken ve de hani şey de bize ağır geliyor. Peki siz benim için doğru şirket misiniz demek hani böyle otomatikman birazcık daha fazla havalı bir şeyi var yani.
<laughs>
O adamı sevmezler gibi hissettiriyor ki tam da dediğim tonda söylemeyin lütfen.
Hı. <laughs>
E, neyse ama hani orada o arkadaşla hani ne kadar iyi anlaşabiliyoruz, iletişim kurabiliyoruz.
Yani.
Ve de hani şeyi de hani o CV'sindeki şeylerde ne kadar gerçekle bağlantılı onu görmek de önemli.
Evet. Ben yani o mesela deneme sürecine şunu eklemek istedim. Deneme sürecini almak için de arkadaşları şey görmek istiyoruz aslında biz genelde. Yani oyun tarafı için konuştuğumuz için atıyorum işte Apple Store'da veya şeyde işte App Store'da veya şeyde Google Play'de falan bir oyunu var mı mesela? Bir, yani yoksa çoğu CV'yi okumuyoruz bile yani hani o tip bir link görmüyorsak geçiyoruz.
Evet.
Çünkü hani bizim için gerçekten önemli olan hani buna ne kadar gönül verdiğine ya da gönül demeyeyim de ne kadar istekli olduğunu anlatan da bir şey benim için o.
Evet ve hani dünyayla ne kadar teması olmuş, gerçek dünyayla, iş dünyasıyla e, ne kadar şeyi var.
Onu çözmüş o sorunu yani. Evet.
Hani bu hani App Store'a koymuş olman ya da Google Play Store'a koymuş olman demek aslında orada başta aklına gelmeyecek bir sürü minik problemi de çözmek ve de hani o problemleri de çözecek kadar sabır göstermek.
Evet.
Yani zaten sabır orada hani çok önemli ki hani bu diploma örneğindeki şey gibi de hani aslında o da e, evet, o da bir beceri.
Evet. Evet, okulla ilgili demiştin. Benim de aklıma geldi. O yüzden önemli belki de o. <laughs>
Hani şeyi hani biraz kötümser bakıyoruz ama hani o hani iş hayatı pek çok yönden hani okuldan daha zor oluyor.
E tabii. Aynen.
Yani bazı anlamlarda da okul daha zor geliyordu bana. Mesela ödev hani garip bir şey gibi geliyor bana.
Evet.
Şey hani sen bir sürü çalıştın, şimdi ödev yapıyorsun. Şeyi çok garip geliyordu. Üniversitede özellikle devamlılık, devamsızlık, hani bunun takip edilmesi garip ama yine aynı potada düşünebiliriz yani sen işe <laughs> devamlılık yapacaksın anlamına da geliyor olabilir.
Evet. Evet. Aynen, aynen. Evet, güzel bir konuydu bence. Bunu da irdelemiş olduk.